Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Sky King modunu tanıtıyorum. Wow! Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Sizden çok ama çok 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 ama özür dilerim. Ee, bir sonraki videoda yapay zekada nasıl resim yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Sky King modunu tanıtacağım size. Sonunda yapılışı var. Başlıkta da yazar zaten. Başlıktan da anlamışsınızdır. Şimdi birinci karakterimiz bu. Heh. Birinci karakterimiz bu. Heh. Şu. Dur, alabildiğimi alalım şöyle. Envanterinde ne kadar varsa alalım. Ha. Bu bu. Bu böyle. Böyle bir şey. Diğer şeye benziyor. Ama bir adam. Bu da dişlerini fırçalamıyor. Bu dişlerini fırçalamıyor. Ah. Aha. Ama arkadaşlar, unuttum ismini ben bunu. Süper Godzilla. Ben ismini Süper Godzilla koydum. Lan bunun burada ne işi var? Ne söylüyorsun? Ya Magma Godzilla, bunun ismini biliyorum. Oha oha, diyorum ben geliyorum. Geldim geldim, en son bunda kalmıştık. Buna da bakmıştık. Yo, üç tane aldım zaten. Bu elli. Aa. Aa. Bu şeyin hani, hani şu basta şey vardı ya, şeye benziyordu. Aa, bunu. Ama baş hali biraz kötü. Godzilla! Mor Godzilla. Mor Godzilla, pembe Godzilla. Ya of. Çil. Abi. O neydi ya? Sonra dönüştüreceğim, dönüşeceğim. Ee, bu, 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 bu. La. Hayır. Dur, en başta almam lazım benim. Sonra benim kafam karışıyor. Bu, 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 bu ve bu. Tamam, al. Aa, eldivenli baltalı. Eldiven de var. Bunu görmüş. Şino.
Şifo. Artık yanlış mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum onu da bilmiyorum. Bam! Aha! Woohoo! Bir çok ya bu yağmur yağdırıyor. Geldi. Geldi, en kötüsü geldi bir de. Durun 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 durun. Allah. Aa, hep ölmüş. Tam bu sarı üç kafalı yaratığı da gördünüz. Mega Godzilla. Woo! Aa, Scar King. Scar King'in ahmakçısı da yanında olsun. Scar King'in ahmakçısı bu arada bu öndeki sarı. Aa, bismillah daha gelmedi. Aa, gülüyor. Gülüyor, en sevdiğim şey gülme. Ahmakçı, ahmakçı, ahmakçı. Aa, ahmakçı. Ahmakçım da geldi. La hadi bir şey yap, bir şey yap. Bir şey yap. Aa, oldu. Mega Godzilla'nın canı gidiyor ya. Bu savaşı izlemekte keyif alıyorum ben. Hadi be Scar King. Ya bu, bu ahmak çok güçlü ya. Bu, bu, bu her şeyi yener. Saldırın. Saldırın, saldırın. Mega Godzilla canı kaç. Canı gitti benden. Neyse bir daha yapalım. Neyse bundan sonra bu var. Hani şu yumurta vardı ya, ilk başta çıkınca böyle oluyor, sonra o kelebeğe dönüşüyor. Kelebek. Ke- Yok kelebek. Aa, bu da koku baltası. Şuraya koy. Ah! Ağırlık geldi. Yavaşlık bir de ağırlık. Şu a balta. Balta biraz garip durdu. Neyse artık dönüşmeye geçelim.
Bu da benim sevdiğim karakterler var. Bakın şunu. Loop. Sevdiğim karakterler. Karıştırmayın. Şimdi e, şu end kristaliyle dönüşüyoruz. Ama şöyle yapabilirsiniz bakın. Mesela bunu koydunuz ya. Dur bir dakika. Bunu koydunuz ya. Sonra end kristaliyle altta bir şey çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra end kristalini buraya koyduktan sonra bir dakika. Ben varım. End kristalini koyduktan sonra yine dönüşebiliyorsunuz. Bak hala kontrol çıkıyor altta. Şöyle bir tane kontrol çıkması lazım. Aldım. Woohoo! Birinci özellik böyle vuruyor atak. Woohoo! İkinci özel ay birinci ikinci özellik. Karıştırıyorum. Bu da birinci özellik, bu da birinci özellik. İkinci özellik takla. Animasyon da var. Takla. Bu da öne bakıyor. Öne takla atıyor. Bu hani şu Shimo'yu kontrol etme ucundaki şeyi. Ne olmuyor, durun. Al Shimo. Yaptırabiliyoruz da ben koymak istemiyorum. Bağırma. Bir de şu var, illa ba güleceksiniz diye bir şey yok, şansa çıkıyor. Koş. Koşuyorum. Bir dakika. Heh. Hani şu e, çiviyi kontrol etme ucundaki şu mızrağa benzeyen bir şey var ya. Kırbacın ucundaki mavi şey. O onun bile animasyonu var. Ha, bu da kamera. Öyle istediğiniz görüşü alabiliyorsunuz. Sabah yapalım. Hepsine böyle dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar. Woohoo. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa! Geldim ya. Ya yapılışını göstermeyi unuttum. Buraya geliyoruz. Ee, Giraffe Addons. Addons. Ee, Play Store'a Giraffe Addon yazıyorsunuz. Şöyle bir şey çıkması lazım. Sonra bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Açıyorsunuz.
Burada bir sürü böyle mod var. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Sonra buradaki şuna tıklıyorsunuz. Dur bir dakika. Şuna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Şu şöyle büyüteç var. Sonra büyütece bastıktan sonra e, arama yerine boss yazıyoruz. Bir dakika. Hadi. Boss yazıyoruz. Boss yazdık. Bak karşımıza şöyle e, Shibo çıkması lazım. Shibo. Daha büyük yazalım. Heh, böyle bir şey çıkması lazım. Sonra modu indiriyorsunuz, zaten devamını biliyorsunuzdur. Hileler denemeler açık olacak. Bugünkü videomuz da o kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.